Türkiye'deki bu kadar iyi bir altyapı, bu kadar iyi bir insan gücünün yanında çok iyi bir bilim merkezi haline gelmesi gerek. Yani bina yaparsınız, içine insan koyarsınız, en iyi insanları da koysanız onun kültürünün oluşması bir süreçtir. Ben sağlık müdürü olarak hem özel hem kamu hem üniversitelerin sağlık hizmetini yönetmek ve en iyi şekilde vermeleri için yol çizmek durumundayım. Bir vatandaş gibi önce bakmak lazım. Baktığın zaman da insanlara öneride bulunuyor. Tecrübe böyle bir şey, anlatıyorsunuz. Yaklaşık dünyada 20 milyona yakın insan kalp ve dolaşım hastalıklarından vefat ediyor. Türkiye'de de her 5 kişiden, 5 ölümden ikisi kalp ve dolaşım hastalıklardan oluyor. Buna baktığınız zaman esasında bulaşıcı hastalıkları çıkarttığınız zaman ölümlerin yarısına yakını, yaklaşık %46.2'si kalp ve dolaşım hastalıklarından. Onun için bu kalp ve dolaşım hastalıkları bizim sağlık sisteminde en önem verdiğimiz hastalık türleri. Bunun en büyük nedeni hareketsizlik, stres, işte sigara alışkanlığı, kilo, diyabet ve beslenmenin yetersizliği. Bunlara baktığınız zaman yaşam tarzıyla alakalı bir şey. Onun için yaşam tarzımızı düzeltip bedenimize ve kalbimize iyi bakarsak bu ölümleri azaltırız diye toplumun da bilmesi gerekir. İstanbul'da yaklaşık 34 tane kalp merkezimiz var. Bunlarda yaklaşık 20-25 bin arası açık kalp ameliyatı, kapak ameliyatları yapılıyor. Bunun yanında yaklaşık 33 tane de inme merkezimiz var. İnme merkezimiz dediğimiz biliyorsunuz dolaşım sistemindeki herhangi bir sıkıntıda pıhtı atması durumunda özellikle beyine atılan bu pıhtıların insanlarda hayatları boyunca felç kalacağı ve ölüme sebebiyet verecek durumlar oluşuyor. Bu konuda biz özellikle 112'de bu inme merkezlerine ve inmeyle ilgili hastalarının erken tanı koyularak bunların felç ve kalıcı sekel bırakmasını engelleyecek bir sistem kurmuş durumdayız. Özellikle obezite bu tür hastalıklarda büyük risk teşkil ediyor. Biz yaklaşık İstanbul'da 91 tane obezite dediğimiz kilo merkezi, tedavi merkezleri var. Ayrıca sağlıklı yaşam merkezlerimiz var 26 tane. Özellikle Covid'de evde sabit ve hareketsiz kalınması, üstelik de bunun da atıştırmayı veya hızlı yemeği getiren bir iki senelik bir süreç yaşadık. Bu 2 senelik sürece baktığınız zaman insanlarda, özellikle gençlerde, özellikle çocuklarımızda kilo indekslerinin yükseldiğini gördük.
İşte bunun için de özellikle beslenmeyi, hareketli yaşamı önemsiyoruz. Tabii ki bunun yanında stressiz yaşam ve doğru beslenmenin özellikle bu dolaşım hastalıkları ve kalp hastalıklarında büyük riskleri azalttığını hem bilim dünyası söylüyor hem de bu verilerde, istatistiklerde gösterilmiş durumda. Onun için önlenebilir hastalık diye düşünmek lazım dolaşım sistemi hastalıklarını. Bu stresi boşaltacak özellikle spor gibi, egzersiz gibi veya işte açık havada yürüyüşler gibi hobilerle o hem streslerini azaltıp hem kilolarını azaltıp hem de bu risklerini azaltmasını tavsiye ediyoruz. Covid aşıları sonuçta güvenilir aşılar olarak Dünya Sağlık Örgütü ve Bakanlığımız tarafından insanların kullanımına gönderildi. O nedenle böyle spekülatif veya ispatı olmayan söylemlerden kaçınmak lazım. Dolaşım hastalıkları dünyada ölüm sebeplerinin birinci sırasında. Ama 1900'lere baktığınız zaman en çok enfeksiyon ve salgın hastalıklar insanların ölüm sebebinde birinci sırada. Bunu engelleyen en önemli unsur aşı esasında. Bugün çocuklarımızda özellikle kızamık, su çiçeği, çiçek hastalıkları çok çok azalmışsa veya hiç yoksa bunun en iyi yöneten ve bunu tedavi eden veya koruyan aşı sisteminden kaynaklanan avantajı kullandık. Bugün baktığınız zaman Türkiye 12 aşısını çocuklarına ücretsiz ve yaşlılarına ücretsiz yapıyor ve tamamen bu devletin imkanları doğrultusunda yapılıyor. Ve her yerde bu aşılarımız var. Aile sağlığı merkezlerimizde, hastanelerimizde, özel sektörümüzde. Özellikle kızamık gibi, su çiçeği gibi, difteri gibi, boğmaca gibi, işte polio dediğimiz çocuk felci aşılarını yapılması konusunda hassasiyet göstermemiz lazım. Çünkü çocukların 2 gün sonra eyvahın kârı olmaz. Yani kızamık denen özellikle bu bulaşıcı hastalıklarda aşının etkinliği çok rahatlıkla görülüyor. Neden görülüyor? Biz esasına baktığınız Türkiye aşılama oranlarını %90 üzerine çıkarttı. Özellikle 2002'de sağlıkta dönüşümle bu aşı sistemleri, 2009'da da aşı altyapısının takip sistemlerini kurarak Türkiye aşılama konusunda büyük bir başarı örneği gösterdi. Ve bunun da esasında karşılığını aldı. Şimdi bazen Amerika'da, Avrupa'da bile bazen kızamıklar salgın seviyesine neredeyse gelmişken Türkiye'de bu yaşanmadı. Ama bu yaşanmayacak anlamına gelmez. Biz aşılardan taviz verirsek veya insanlar çocukların aşı ve kızamık özellikle su çiçeği, boğmaca gibi veya Çocuk felci aşılarını yaptırmaz ise bu hem çocuklarımızı riske atacak hem diğer insanların çocuklarını riske atacak. Onun için toplumumuzdan bu aşı konusunda hassasiyet göstermesi özellikle istirham ediyorum. Çünkü ben bir daha söylüyorum. Türkiye aşı konusunda başarısını geçmişte gösterdi. Bunun bozulmaması için insanlarımızın hassasiyet göstermesini, aşısız çocuk kalmaması için de aile hekimlerine veya okullarındaki idarelere başvurarak veya bizim herhangi bir sağlık tesisimize başvurarak çocuklarına aşı yaptırmalarını, aşı takvimlerini de uygun şekilde takip etmelerini, özellikle anne babanın sorumluluğunda olarak yapmalarını bir vatandaşlık borcu olması gerektiğini düşünüyorum. Onu yönettiğiniz gelecek insanlara da o yükü taşıyacak şekilde eğitmeniz ve öğretmeniz, yerinizi hazırlamanız gerekiyor.